Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle nefis yemek tarifi hazırlıyoruz ki patates hiç bu kadar lezzetli olmamıştı. Evde patates ve kıyma varsa mutlaka bu tarifi kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Hemen hızlıca patatesleri hazırlayarak başlayalım. Tarif için dört tane büyük boy patates kullanıyorum. Onları böyle halka halka doğradıktan sonra tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Patateslerin üzerinden birazcık tuz ve karabiber serpiyorum. Yaklaşık bir su bardağı da suyunu ekledikten sonra kapağını kapatıp patatesleri haşlanması için ocağa alıyorum. Patatesleri hemen kontrol ediyorum. Suyunu güzelce çekti, yumuşadılar. Artık ocaktan alabiliriz. Patatesleri ocaktan alır almaz sıcakken hemen şöyle derince bir kasenin içerisine aktarıyorum. Bir ezecek yardımıyla patatesleri iyice ezerek püre haline getirerek hazırladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve patates püresini tereyağıyla da güzelce karıştırarak şahane bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Dilerseniz böyle bir çatal yardımıyla da iyice ezerek pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlayabilirsiniz. İçerisine de ince kıyılmış bir iki kaşık kadar maydanozu ekledim. Onunla da karıştırdıktan sonra patates püresi karışımımız artık hazır. Sırada kıymalı harcını hazırlamak var. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra tavanın içerisine yaklaşık yüz gram yağlı kıymayı alıyorum. Ve kıymada topak kalmayacak şekilde ezerek hazırladıktan sonra yağlarının erimesi için orta ateşte birazcık pişiriyorum. Yağlı kıymanın yağları güzelce eridikten sonra şimdi tavanın içerisine beş yüz gram kıymayı alıp kıymada topak kalmayacak şekilde kaşığın arkasıyla ezerek hazırlıyorum. Dilerseniz direkt bu aşamada orta yağlı kıyma kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Kıymada topak kalmayacak şekilde hazırladıktan sonra kapağını kapatıp kıyma kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar iyice pişiriyoruz. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Suyunu tamamen çekti. Şimdi içerisine sebzelerini ilave edeceğim. Bir soğan, bir kırmızı biber, bir yeşil biber, bir havuç ve iki diş sarımsak ekliyorum. Sebzeleri de şimdi kıymayla güzelce karıştırıyorum. Sebzeler yumuşayıncaya kadar kapağı kapalı şekilde pişirdikten sonra hemen şöyle bir tekrar bakalım. Şahane görünüyor bu haliyle bile. Ve şimdi içerisine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar karıştırarak kavuruyorum.
Artık kıymalı harcı tamamlamak üzereyiz. Son olarak içerisine dört yemek kaşığı domates püresi ekledim. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve şöyle çay kaşığının ucuyla da kimyon ilave ettim. Baharatlarını da karıştırdıktan sonra nefis mi nefis kıymalı iç harcımız hazır oluyor. Eğer kıymalı yemekleri seviyorsanız bu kıymalı patates püresi tarifine gerçekten bayılacaksınız. Hepsi şahane lezzetli oldu. Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz patates püresini porsiyonlamak istiyorum ben. Tüm patates püresini eşit bir şekilde hazırlayabilmek için hazırladığım patates püresini altı eşit parçaya ayırıyorum öncelikle. Ve ardından şöyle ortasından da küçük bir yuvarlak top çıkaracağım. Onun için de böyle belirledikten sonra hazırlamış olduğum parçalardan ilkini bir kaşık yardımıyla hemen elime alıyorum. Elimi ayçiçek yağına batırıyorum bu aşamada ve elimle birlikte böyle hemen patates püresini oval hale getirerek hazırlıyorum. Her seferinde elimi yağa batırarak patatesin tamamını bu şekilde şekillendirerek hazırlıyorum. Ben böyle iri iri parçalar halinde hazırladım. Dilerseniz daha küçük parçalar halinde hazırlayıp daha küçük porsiyonlarda hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum patates pürelerini büyük boy yuvarlak borcamın içerisine alıyorum hemen. Şimdi burada patates püresini birazcık çukurlaştırmak istiyorum. Yine elime yağ batırdım ve gördüğünüz şekilde hafif dokunuşlarla parmak uçlarımla patates pürelerin ortasını çukurlaştırıp patates püresini bir çanak şeklinde veriyorum. Eğer bu nefis yemek tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi mutlaka yazın. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Patates çanaklarının hepsini bu şekilde hızlıca ortalarını çukurlaştırarak hazırlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğum bu nefis mi nefis patates püresi çanakların içerisine hazırladığımız muhteşem kıymalı karışımdan bol bol koyarak yerleştiriyoruz. Eğer hem patatesli hem kıymalı yemek tariflerini seviyorsanız bu patates ve kıymanın muhteşem uyumu olan yemek tarifine bayılacaksınız gerçekten. Tam bir misafir yemeği, tam bir Ramazan yemeği, tam bir iftar sofrası yemeği. Porsiyonluk olarak bölebildiğimiz için de çok e, güzel bir yemek tarifi oluyor. Dilerseniz daha küçük porsiyonlar halinde hazırlayarak da servis edebilirsiniz. Ben böyle hem şık görünümlü olsun hem de porsiyonlar biraz dolu dolu olsun istediğim için bu şekilde ayarladım.
Patates çanaklarının içerisine kıymaları doldurduktan sonra üzerlerinden de biraz kaşar peyniri rendesi serpiyorum ve ısıtılmış fırında kaşar peynirleri eriyinceye kadar fırınladıktan sonra patates püresi çanağında kıymalı yemeğimiz artık servis için hazır olacak. Gördüğünüz gibi peynirleri şahane bir şekilde eridi. Çok güzel oldu. Ben bu patates püresi çanağındaki kıymalı yemeği servis ederken altına bir domates sos hazırlamak istedim. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını eritip içerisine bir yemek kaşığı salçayı ekleyip salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçayı iyice kavurduktan sonra içerisine böyle yarım kase kadar domates püresi ekliyorum. Yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar gelir. Eklemiş olduğum domates püresiyle salçayı iyice karıştırıyorum. Böyle koyu kıvamlı şahane bir domatesli salçalı sos hazırlamış oluyoruz. Dilerseniz bunu yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. İki türlü de çok şahane bir yemek oluyor. Hemen hazırlamış olduğum sostan tabağa aldım ve sosun üzerine hazırlamış olduğumuz bu nefis porsiyonluk patates püresi çanağındaki tarifimizi alıyorum ve servis ediyorum. Eğer kolay yemek tarifleri arıyorsanız, pratik yemek tarifleri arıyorsanız, misafir menüsü için yemekler arıyorsanız böyle porsiyonluk yemekler gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Şahane, lezzetli, çok doyurucu, çok da bereketli bir tarif. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay yemek tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin, kanala abone olun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.